Merhaba arkadaşlar. Kırmızı Elma sıfır beşten herkese sevgiler, saygılar. Neredeyiz? Tekirdağ ilimizin çok özel ilçesi olan Çorlu'dayız. Çorlu'da çok özel bir yerdeyiz. Sultanlar Şehri olan elli sekiz Sivas Derneği'nin e, ofisindeyiz, yazıhanesindeyiz, kahvesindeyiz efendim. Burada çok güzel Sivas'ı tanıtıyorlar. Gerçekten Sivas'a gelmek için çok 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 nedenlerimiz var arkadaşlar. Burada meşhur on altı tane ilçemiz var efendim. Hepsi Türkiye tarafından en çok tanınan, en çok beğenilen doğasıyla, özellikleriyle, diğer el sanatlarıyla, yemekleriyle çok özel, ünlü olan ilçelerimiz efendim. Toplam on altı tane ilçe efendim. Biliyorsun ki Sivas, Kurtuluş Savaşı'nda Samsun, Amasya'dan sonra en önemli illerimizden biri olandır. elli sekiz Sivas efendim. Sivas ilimizin çok özel tarihi eserleri var. Yaklaşık yirmi beş tane. Bunlar hepsi Selçuklular zamanında ve Osmanlı İmparatorluğu zamanında kalan yerler efendim. Çok güzel. Bu sırada Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı Tekirdağ İli Genel Müdürlüğü'ne teşekkür ederiz bu güzel çalışmalardan dolayı. Sultanlar Şehri olan elli sekiz Sivas. Genel bakış efendim gece. Türkiye Cumhuriyeti Sivas Belediyesi. Yine Sivas ilimizin Yukarı Kızılırmak kültür ve doğal yoluyla olan konseptinde tam otuz sekiz tane mutlaka görülmesi olan çok özel bir yer var efendim. Gerçekten çok güzel otuz sekiz tane yer. Yine burada Sivas Valiliği İl ve Kültür Turizm Müdürlüğü'ne teşekkür ederiz böyle güzel açıklayıcı broşürler ve dergiler ve resimler yaptığı için. Yine burada da mutlaka görülmesi gereken çok özel yerler var. Gerçekten Sivas ilimizi üç günde, beş günde gezecek bir yer bence en aşağı bir ay içinde, bir ay içinde dolu dolu gezeceğini çok özel il, illerden, ilçelerden biri efendim. En kısa zamanda Sivas ilimizde, ilçelerinde, köylerinde, mahallelerinde çok güzel çekim yapmak için gideceğiz uygun bir zamanımızda. Burada da Sivas ilimizin güzel el sanatları var efendim. Gerçekten çok güzel el sanatları var. Zaten e, tarihler boyunca kültürlerin ve imparatorların özel olarak yaşadıkları ve mücadele ettiği çok özel yerlerden biri. Sivas ilimizin ünlü olanları Sivas bıçağı var, Sivas alısı var, Sivas kemik tarağı var, gümüşlük var, çubukluk ve ağızlık var. Her şeyden önce kangal köpeğimiz var efendim. Bununla beraber çok özel kaplıcalarımız var. Avrupa'dan ve Türkiye'nin her tarafından, dünyanın her tarafından gelen özel kaplıcalar var.
Dünyada ve Türkiye'de tek bir festival efendim. Hayvanlara yönelik bir festivalimiz var. dört Eylül'de efendim. Burada Sivas köpeği olan meşhur Kangal köpeği ve onunla yönelik e, festivalimiz var, eğlencelerimiz var. Herkesi bu özel hayvanseverler ve herkesi bu festivale özel olarak bekliyoruz arkadaşlar. Burada da elli sekiz Sivas ilimizin çok özel kültür sanatı var. Diğer bir şey de Aşıklar Şehri'dir. Aşık Veysel'lerin, Pir Sultan Abdal'ın yaşadığı çok özel e, aşıkların, türkücülerin ve sanatçıların yetiştiği çok özel bir yerdir. Burada Sivas Ağlama Alayı var efendim. Çok güzel gerçekten. Sivas kültür yönünden, müzik yönünden, halk yönünden Türkiye'mizde en zengin olan, en çok türküsü olan illerimizin birinci sırasında olandır. elli sekiz Sivas Sultan şehrimizin haritası ve efendim. İlaveten de ilçeleri var. Gerçekten çok güzel, çok güzel gezilecek, çok özel sürpriz yerler var arkadaşlar. Halk ozanımız Pir Sultan Abdal efendim. Bu tarafta da halk ozanımız var. Aşık Veli efendim. Dünyaca meşhur olan. Yine burada dünyaca meşhur Osmanlı İmparatorluğu'nun çok özel camilerinden, tarihi eserlerin biri olan Sivas Çifte Minareler var efendim. Çok güzel. Bu da yine dünyanın en meşhur, tüm hastalıklara çok iyi gelebilecek, dünyanın her tarafından, çok ilgi yönü her tarafından gelen yer var efendim. Kangal Balıklı Kaplıca var efendim. Gerçekten çok güzel. Burada da yine Osmanlı İmparatorluğu'nun on üçüncü yüzyıldan kalan Divrigi Ulu Cami var efendim. Camilerimiz var, çok meşhur. Yine burada Türkiye Cumhuriyeti Kurtuluş Savaşı en önemli yerlerden biri olan Samsun, Amasya ve daha sonra Sivas Kongresi'nin kongre binası efendim şu anda müze olarak kalıyor. Yine dünyaca ünlü olan, insanların gerçek dostu olan ve can e, yoldaşı olan Kangal köpeği var efendim. Bunlar hep Sivas'ın birkaç özel, ünlü ve gerçekten mutlaka görülmesi, gezilmesi gereken eserlerimizdir efendim. Gerçekten çok güzel. Bu yönden Sivas çok zengin bir ilimiz efendim. Sivas ilimiz Sultanlar şehri olmasının yanında medeniyetler şehri, şehridir Sivas'ımız. Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli burada attık. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk efendim. Gerçekten Cumhuriyetimizin Kurtuluş Savaşı'nın temeline atıldığı önemli illerimizden, çok önemli ilimizden biridir efendim. Sultanlar şehri Sivas efendim. Canlar, dostlar, arkadaşlar, herkesi Sivas'a bekliyoruz. Herkesi Sivas'a bekliyoruz. Sivas'ta olup da Sivas'ta yaşayıp da Sivas'a gelmeyen tüm herkesi Sivas'a bekliyoruz efendim. elli sekiz Medeniyetler Şehri, elli sekiz Sultanlar Şehri Sivas'a bekliyoruz. Canlar, dostlar, arkadaşlar.